Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çıtır mı çıtır lokma tarifi vereceğim. Önce malzemeler: bir su bardağı su, bir su bardağı un, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı toz maya. Maya ve suyu, şekeri bir kaba alıp iyice karıştırın. Suyumuz ılık olsun. Karıştırdıktan sonra üzerine bir su bardağı unu ilave ederek iyice çırpalım. Üzerine streç filmle kapatıp mayalanmaya bırakalım. Şerbeti için bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı su. Bu ikisini tencereye koyup kısık ateşte birkaç dakika kaynatalım. Üzerine birkaç damla limon suyu ekleyelim. Tencereye sıvı yağımızı dökelim. Yağ kızdıktan sonra üzerine parça parça yaptığımız lokmalarımızı atalım. Sürekli kevgirle karıştırarak iyice kızartalım. Kızaran lokmalarımızı şerbetlemek için soğuk şerbetimize alalım. Kızaran lokmalarımızı soğuk şerbetimize dökelim. on on beş saniye aralıklı karıştırarak daha sonrasında servis tabağımıza alabiliriz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.